La kapıyı kapat kapıyı. Lan oğlum sana dur dedik, sen niye anladın?
Orada biz de kalırız ya.
2 yıl oluyor benim kendi çocuğumu da ısırdılar. Mesela aradım, hani belediyeyi özellikle aradım. Gelip alın diye ama hiç gelip alan olmadı. Sonradan geldi aldılar. Defalarca aramamıza rağmen gelip toplamıyorlar. Topluyorlar, bir daha getirip bırakıyorlar. Böyle ama yani toplanmasını istiyoruz. Çünkü çocuklarımız sabah erken okula gidiyor. Ama işte olmuyor. Toplamıyorlar yani. Bu şekilde yine aynı şekilde aynı o köpek o günü topladılar, yine getirmiş bırakmışlar. Bir de telefon ediyor. Diyor ki adı neydi? Diyor ki ya diyor biz geldik diyor, siz bizi görüyor musunuz? Halbuki alakası yok. Çocuklarımızı yani hiç dışarıya çıkartamıyoruz. Sabah benim çocuğum 7'de gidiyor. 7'de ben mecbur yolun karşısına kadar geçiriyorum. Elimde artık değnek mi olur ne olur işte o şekilde ama ya bize de saldırıyorlar bu şekilde. Ama toplanmıyor yani. Keşke toplansa daha iyi olur. Ya onlara da acıyoruz. Onlar da açlar. Belki o yüzden saldırıyorlar ama bir türlü toplamıyorlar.
Biz ekmek almaya gelirken bizi kovalayan köpekler var. Yani burada çok fazla köpek var. Yani ekmek almaya gelirken, parka giderken, bir yere giderken hep bizi kovalıyorlar. Bizi kovalamalarından biz sevinmiyoruz yani. Kovalamalarını sevmiyoruz. Biz de onları buradan gitmelerini istiyoruz.